Araç kullanımıyla beraber çoğu sürücüde ortaya çıkan sırt ve bel ağrıları oluyor. Bunları engellemek için bazı çok basit püf noktaları var. Özellikle oturduğunuz koltuğun belinizi ve sırtınızı kavraması lazım. Orada bir boşluk varsa bu bel ağrılarını tetikleyecektir. Diz ağrılarını engellemek için özellikle dizin asla ve asla koltuğa değmemesi lazım. Arada en az iki parmağınızın rahatlıkla sığabileceği üç dört santimlik bir mesafenin olması lazım. Bu olmadığı zaman dize binen yük farklı oluyor ve diz sorunları ortaya çıkıyor. Aynı zamanda boyun çok önemli. Özellikle omuz kuşağınızın, koltukların e, otururken koltuğun tam üst seviyesine tekabül etmesi lazım. Arada bir boşluk olmaması lazım. Ve bunun öncesinde de özellikle oturduğunuz pozisyonda yapacağınız hareketle yüz yirmi derecelik bir açı hareketi yapıp yapmadığınıza dikkat etmeniz lazım. Çünkü araba kullanırken bazı kör noktalar var, göremiyorsunuz ve aynı zamanda o neden olduğu bazı kasılmalarla boyun sırt ağrılarına da neden oluyor. Bunun için çok basit önlemler alarak arabaya daha hareket etmeden önce takacağınız kemerle kendinizi güvenli alabilirsiniz ve oturma pozisyonunuzu belirleyerek de daha güvenli araba kullanabilir ve sağlığınızı koruyabilirsiniz. Bunu yapmadığınız sürece uzun süre trafikte kaldığınızda indiğinizde sırt, bel ağrıları, diz ağrıları hiç de kaçınılmaz olacaktır. Bunu önlemek için önlem alın.